Burayı için uğraşacaklar gel.
Çıktım artık gelenin. Yer lav. Followers lava sen ne anlayacağın dediler.
Ha. Ha.
Herkes de çıkamaz öyle. <laughs>
Ben engelliyim tamam mı?
Aa bak buradan da şuraya.
Şuraya çıkıyor.
Ben de şuraya. Hoppa.
Aha geldiler ha.
Şuraya çıkabiliyor musun oradan? Ah lan.
Aha. Ananı dur çıkmam lazım.
Çıkarsın çıkarsın.
Gel lan yavşak gel.
Nine nine. Oho.
Allah belanı. Lan araya aldılar <laughs> yavşaklar. İki kişi.
Boost yapın la, boost yapın. <laughs> Ağzına vurun. Kaçın. Ah be. Dur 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 dur.
Şuraya çık. Ananı avradını. Mid geldiler lan.
Ağzına. Kaçak mı ne?
Kaç.
Kaçak ya.
Aa, biri yanıp yarım can. <laughs>
<laughs> Hangisi acaba ya?
Man.
Gel hadi.
Man.
Gel.
One question.
<laughs>
Question one.
Gel.
Oy. <laughs>
Oha tuzak kurdular. Ah be.
Ama.
<laughs>
Nice.
Okay, they're waiting.
We are waiting too.
<laughs>
Go switch.
Yeah, you do anything you want, but.
Buraya gelemez. Ha geliyor. <laughs> Suriyeli savaşı.
Hadi lan gel. <laughs> Hepsi senin etrafında.
<laughs>
Ah.
Lan.
Şimdi yarın oruç tutacağım ben. Tamam mı? Sonra iftarda hayvan gibi gömüp fakirin halinden anlayacağım.
<laughs> İftarda 10 kilo yiyip <laughs> fakirin halinden anlarken. Ha gel şuraya çıkarayım seni. Nasıl çıkacaklar?
Onların da boost yapması gerek. Sen de gel istiyorsan.
Gelemem. <laughs> O bak adamlar seninle uğraşırken ben bıçaklayacağım onları.
Oy. Çiftle geleceğim.
Ana iyi Boost each other up here.
Boost each other up here. <laughs> Beni görmediler bak hele. Selamünaleyküm. Gidiyorlar.
Gelirseler haber et, hemen gelirim yardıma.
Kesti gel ya.
İmkansız ki oğlum oraya çıkması tek başına adam. <laughs>
Gel gel. Kaçma lan yavşak. Bak.